Evrenin keşfine hoş geldiniz. Hiç insanlığın bugünkü seviyeye gelmesinde ne gibi çağlardan geçtiğini merak ettiniz mi? Bu çağların ilki olan eski taş çağını bir önceki videoda incelemiştik. Bugün ise sizlerle ilk çağın devamı olan Orta Taş Çağı'nı öğrenelim. Videoya başlamadan kanala abone olarak ve beğeni atarak bizlere destek verebilirsiniz. Orta Taş Çağı, Orta Taş Devri veya Mezolitik Dönem, milattan önce yirmi iki bin eksi on bin, Paleolitik ve Neolitik arası bir geçiş dönemidir. Taştan aletler daha çeşitlidir. Köpek ilk evcil hayvan olarak görülür. Gıda birikimine de başlanır. Mağara resimleriyle ilk resim sanatı ortaya çıkmıştır. Önemli bazı merkezler Samsun Tekkeköy, Karain ve Beldibi'dir. Büyük hayvanların grup halinde avlanmasının azalması ve daha küçük, daha sofistike alet ve silahların geliştirilmesiyle karakterize edilir. Bölgeye bağlı olarak, Mezolitik yerleşimlerde bir miktar çanak çömlek ve tekstil kullanımı bulunabilir. Ancak tarımın varlığı tipik olarak Neolitik döneme geçişin işareti olarak görülür. Mezolitik dönem Avrupa'da yaklaşık milattan önce on beş bin ila beş bin yılları arasını, Güneybatı Asya'da ise yaklaşık yirmi bin ila on bin yılları arasını kapsamaktadır. Mezolitik toplumların çok karmaşık olmadığı düşünülmektedir ve Neolitik dönemin karakteristik özelliği olan görkemli mezar höyüklerinin aksine gömüler tipik olarak basittir. Bu dönemde kalıcı yerleşimler deniz ya da iç sular gibi besin kaynaklarına yakın olma eğilimindedir. Neolitik yaşam tarzı çiftçilik, çobanlık, cilalı taş baltalar, ahşap uzun evler ve çömlekçiliği içeren Avrupa'ya yayıldıkça, Mezolitik yaşam biçiminin yavaş yavaş yerini aldı ve sonunda yok oldu. Mezolitik döneme ait sanat eserleri, önceki üst Paleolitik ve sonraki Neolitik döneme kıyasla nispeten daha az iyi korunmuştur. Bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olarak bu içeriklerin keyfini çıkarabilirsiniz.